Tamam, kaydedemiyor musun şu an?
Tamam oğlum, videonuzu falan çekin diyor.
Tamam, şimdi geç yayını başlattı.
Kimliğinizin fotoğrafını çekin diyor.
Tamam, çekin dayı, onları doldurun.
Yayınım
Oğlum nasıl çekeceğim bilgisayardan fotoğrafımı amına koyayım?
Kimliğinin fotoğrafı. Bilgisayardan değil kanka, telefondan yapacaksın onu.
Tam telefondan mı gireyim şimdi YouTube'a?
Aynen, şimdi YouTube'a telefondan gir. Canlı yayın yapa tıkla. Bir de bunun Yasin'i yapması var amına koyayım. Yasin'e de aynısını yapacağım. Özcan bu arada Pro Lig'den birisiyle konuştum. Telefonu OBS'e bağlayıp yapabiliyor musun kanka? Kameraya gerek yok yani. Ama aynen şarjın çok önemli orada.
Ciddi.
Şarjın bitmeyecek.
Tamam, o sıkıntı değil. Nasıl yapacağız onu? Hadi telefondan nereden yapıyoruz dayı?
Telefondan YouTube hesabına gir normal.
Telefondan YouTube hesabım açık zaten kanka. Genel.
Yayın oluşturacaksın telefondan kanka. Canlı yayın yap diyeceksin.
Telefondan.
Evet, telefondan canlı yayın yapa tıklayacaksın. Senden kimliğinin fotoğrafı.
Ha.